Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Biz ortalama bir haftadır falan Tayland'ın Tanga Bay e, bölgesinde bir tane resort otelde e, gönüllü olarak çalışmaya başladık. Bu gönüllülük programının ismi Workaway'dir. Bunu daha sonraki ilerleyen videolarda zaten detaylı bir şekilde açıklayacağım. Biz ortalama bir haftadır falan e, buradayız ve bir önceki videoyu izleyenler zaten bilirler. E, otostopta e, bizi bir tane polis abimiz aldı ve kendi e, oteline getirdi. E, biz de hayır demedik ve burada gönüllü olarak çalışmaya başladık. E, ve bir haftadır burada işte e, aklınıza gelebilecek her türlü işi yapmaya başladık. İşte inşaat halinde olan bazı odalar var. Onların fayanslarını yapıyoruz. Sabah erkenden kalkıyoruz, temizlik yapıyoruz. Atların bakımıyla ilgileniyoruz. Odaların temizliğiyle ilgileniyoruz. Ve şimdi de e, bizim kaldığımız odanın camı yoktu ve onun camını e, ve o odaya cam açmak için üç e, gündür kolları sıvadık ve e, daha önce hiç elime alet edevat almamış olan ben e, burada şimdi işlere de yardım ediyorum. Şimdi odamız şu şekilde. E, burada cam yok ve buraya şu çerçeve olan yere cam açacağız. Sonunda deliği görmeye başladık. üç gündür burayla uğraşıyoruz. Çünkü e, biz e, çok fazla anlamıyoruz. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Taşlar geliyor bu arada. Ve e, geçenlerde ben e, bir kaza geçirdim. E, yine etrafı temizlerken e, bira camlarının olduğu, bira şişelerinin, boş bira şişelerinin olduğu e, poşeti e, kaldırırken poşet üstüme düştü ve bacağımı kesti. E, derin bir kesik var. E, o yüzden üç gündür falan e, yarım ayak geziyorum. E, ortalama bir haftada çok şey yaşadık. E, çok güzel bir ortam. E, etrafımız orman. Sabah erkenden kalkıyoruz. Sabah yürüyüşümüzü yapıyoruz. E, temizliğimizi yapıyoruz ve ondan sonra da e, diğer işte etrafta görebileceğimiz, aklımıza gelebilecek herhangi işi yapıyoruz. Çünkü e, burası Covid'den beri aktif değil. Sadece odaları aktif ve diğer yerlerini kendi keyfimize göre aslında biraz da dizayn ediyoruz. Ve şimdi de işlerden bir tanesi bizim e, kendi odamızın camı e, ve bu da sevgili patronumuz e, bizi eşi aldı otostopta, Anika. Wait, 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 oh.
มันไม่ใช่ตัดได้แต่มันต้องถูกกว่านั้นแต่มันโห่มัด
Kendisi bizi otostopta alan e, Lut abimizin, yani polis abimizin eşi ve e, eşi e, işte memurluk işini yaparken kendisi de burada e, resortle ilgileniyor. E, burası işte restoran vesairesi henüz aktif bir şekilde değil. E, bunların hepsini aktifleştirmek için elimizden geldiğince biz de e, Can ve burada Fransız bir arkadaşımız var, Yannick. E, kolları sıvadık ve e, hayatımızda belki de ilk defa elimize alet edevat aldık. En azından ben ve e, işleri bilmiyor olsak bile, ki sonuçta ilk defa cam açıyoruz. İşleri bilmiyor olsak bile e, fikirler yürütüp Üç beyinden çıkan e, fikirle e, böyle ilerlemeye çalışıyoruz. Diğer bütün işlerde olduğu gibi. Bugün de camı açacağız ve delik gözükmeye başladı.
No, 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 but I just break here. Not here, not here, not here.
Because you can't see the inside.
Yeah, because we not see.
อืม
You can't see.
When you cut and don't see.
อ๋อ อือฮึ
Just open and after cut.
อืมตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเดี๋ยวตัดเป็นชิ้นนั้น พอ
อ่าอ่า ไอ้ตัดปนูปนูไอ้ตัดไปมาวันนี้ว่าด้วย อันนี้
กลับ มาเลย
Bu abimiz de e, bizim patronumuz Lut'un e, kardeşi. Biz duvarı kesmek e, bayağı riskli olduğu için e, yarısına kadar kestik ve ondan sonra biz kesmek istemedik çünkü riskli.
เดี๋ยวก็ตัดเป็นชิ้น เดี๋ยว
E, hadi tornavida vesairesi bunlar falan bir şekilde elinize alırsınız ama bu e, duvarı kesen aletin ismini bilmiyorum ama o alet tehlikeli ve riskli. Biz de o riske girmek istemedik. Abi geldi. Şimdi abi kendisi delik açmaya başladı.
ไอ้คัดโม
อืมเดี๋ยวมันตัด
Ve burayı kesip çerçeveleri buraya yerleştireceğiz.
ไอ้ตัดตัดตัดคน
Ee, burada önceden şey vardı. Ee, bir tane duvar vardı. O duvarı geçenlerde kırdım. Ee, ve yavaş yavaş burayı dizayn ediyoruz. Şu tepedeki alanları kırdık ve bu demirleri çıkartacağız. Ondan sonra aynı zamanda güzel bir bahçesi var aslında fakat bahçenin dizayna ihtiyacı var. Ee, buraları hep dizayn edeceğiz. Biz kendi odamızı şöyle dışarıya çıkarttık. Bunlar bizim yatağımız. Ee, odamız şu anda e, inşaat alanı gibi. E, henüz bir odamız yok. E, fakat düzenlemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Cover the aircon. Because I make the aircon after this.
What's problem?
Uh, air condition.
Yeah.
Go inside and after not working.
Ah. Ah, okay, okay.
Just cover.
Okay.
Okay.
Ne yapıyoruz Can?
Kanka şimdi bunu üstüne kapatacağız, içeri toz girmesin.
Okay. Ve Yannick de arkadaşlar üç senedir Tayland'da ve kendisi burada şu anda e, buranın yöneticiliğini yapıyor, menajerliğini yapıyor. E, o bize işleri gösteriyor. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi sevgili patronumuz e, etrafa toz gelmesin, yataklara vesaire toz gelmesin diye eşyaların üstünü kapattırıyor. Okey okey.
Yes. Yes. <laughs>
อันอันนี้เดาเดาเดา
Down, down, down.
Okay. Böyle gördüğünüz gibi dört, beş, altı koldan böyle harıl harıl çalışıyoruz. Odamızı da şöyle bir göstermek istiyorum. İçerisi bayağı toz fakat şöyle bir alan. Normalde buraya tekli yatak koyduk. Burada çiftli yatak vardı. Biz geldiğimizde sadece çiftli yatak vardı. O da biz geliyoruz diye düzenlenmişti. Ee, fakat bu şekilde tamir, bu şekilde tadilat olduğu için şu anda harabe, buraları tekrardan düzenleyeceğiz. Yine tuvalet ve banyo da aynı şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Hello Yannick, how are you?
Hello, I'm good. I'm good. <coughs> Many dust, but I'm good.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yes.
Very hot, yeah? <laughs> Bu da sevgili patronumuz. Hello.
Oh, hello.
How are you?
Yeah, I'm fine.
This good?
Yeah, good idea.
<laughs> Kendisiyle anlaşmak biraz zor. Çünkü ben İngilizce bilmiyorum. O da İngilizceyi böyle farklı bir aksanda konuşuyor. Ve e, yani iş konusunda bayağı titiz olduğu için anlaşmakta biraz zorluk çekiyoruz ama bu şekilde anlaşıyoruz. Dün beni bayağı yıldırdı hatta. E, yani yukarıda bir tane e, inşaat alanı var.
Yes, you see big, huh?
Orada odalar falan yapılıyor. Orada bir tane fayansçı abimiz var. Beni aldı götürdü oraya, dedi ki hani ben bir de tozdan kaçmaya çalışıyorum olabildiğince. Ayağım e, dizim mikrop kapmasın diye. Beni aldı götürdü abiye yardımcı olayım diye. Yani harç çıkaracağım. Harç çıkarmayı biliyoruz, o kadar da değil. E, yok öyle yapma, yok böyle yapma, yok işte sert yapıyorsun, sert yapıyorum diyor ki işte yumuşak yap, yumuşak yapıyorum diyor ki yumuşak yapıyorsun vesaire, bir şekilde anlaşamadık. Ondan sonra hani beni oraya koydu, orada yardımcı olayım diye. Fayansçı adam diyor ki dizin sakat, git diyor, hani yardım edecek bir şey yok diyor, git yat diyor. Ee, dün ben bayağı isyan ettim ama e, şu anda anlaşıyoruz gayet de. Ve
What to do? Uh,
yani bu resort'un e, bayağı işi var. Burası pandemiden önce normalde bayağı aktifmiş. E, pandemiden dolayı e, kapatmışlar. Pandemiden önce burada A T V turları, e, at turları, işte ormanın içerisinde, ondan sonra zipline ve kamping alanı vesaire bir sürü yer varmış. E, bir sürü aktivite varmış. Fakat Covid'de e, işte satmak durumunda kalmışlar maalesef ekonomik krizden dolayı. Ve on tane at varmış. E, atların çoğunu satmışlar. Sadece iki tane at kalmış. E, odaları şimdi çoğaltıyoruz. Normalde şurada dört tane oda var.
Burada üç tane oda var sanırım. Restoran bölümü ve şimdi şu yukarıya da e, altı tane oda yapılıyor. Yani toplamda on beş tane oda falan olacak. E, maksimum kapasitede otuz kişiye çıkacak. E, fakat biz buna işte kamping alanlarını vesaire tekrardan ekleyerek bu e, maksimum kişi sayısını olabildiğince yukarıya çekmeye çalışacağız. E, biz de elimizden geldiğince burayı ayakta tutmaya çalışacağız. Çünkü e, hani takılın diyorlar, ne istiyorsanız yapın diyorlar. E, hem birbirimize yardımcı oluyoruz hem de mesela şöyle söyleyeyim. Şu karşıdaki evi de e, burası da yine otel gibi olacak. Burada Singapurlu ablalarımız vardı. Normalde önceden burada çalışıyorlarmış. E, şimdi onlarla falan da konuşuyoruz. Komşumuz zaten. Hatta buradalar, göstereyim. Onlar normalde burada çalışıyorlarmış. Daha sonra e, buranın sahipleri demişler ki burayı alın, siz kendinize ev yapın. Onlar da şu karşıda hemen gözüküyor. Hello. Onlar da e, şey yaptılar. E, onlar da burayı şimdi yapıp kendi yerlerine e, oluşturuyorlar. Çok güzel bir atmosfer var burada. Herkes böyle aile gibi. E, yani hatta bir tane müşteri e, geldi. Macar bir e, kadın arkadaşımız. O dedi ki bu nasıl işletme dedi. Yani herkes aile gibi, herkes yıllardır tanışıyor gibi. Çünkü o samimiyet vardı. Singapurlu ablalarımız da bunlar. Şimdi onlar da inşaat işleriyle uğraşıyorlar.
What? No connection. That one is a have connection.
Hello.
Hello.
How are you?
Very good. It's a nice day in Phang Nga.
Yeah.
Do come visit us, and you can see the horses somewhere.
<laughs> Yeah, yeah, yeah. Yeah.
<laughs>
<laughs> Yeah. Say hello Türkiye.
Hello, Turkey.
<laughs> Yeah, Turkey.
Hello, Turkey. Yeah, Turkey. Phang Nga.
You know Turkey? You know? Yeah.
What?
<laughs> Thailand. Yeah, yeah, yeah.
Thailand.
<laughs> Yeah, okay.
Yeah.
See you. <laughs> İnanılmaz güler yüzlüler. Böyle komşularımız var. Yani atmosfer inanılmaz. Burada kendimize e, güzel bir alan yarattık. Hatta bugün büyük ihtimalle öğleden sonra e, motora binip e, ormanın içerisinde bir tane göl varmış. Göle gideceğiz ve gölde yüzeceğiz. E, niyetimiz o yönde. Tabii ki de ekstra fazla iş çıkmazsa, çünkü normalde burada iş planlaması yok. E, daha önce eleman çalıştırmadıkları için, yani hani e, sistematik bir şekilde çalışmadıkları için devamlı şu durum hakim. İşte bir iş çıkıyor, sen bunu yap. Hadi bir anda iş çıkıyor, bunu yap. Hani birisi odayı temizlese, birisi kalkıp işte inşaat işlerine yardımcı olsa, birisi de ne bileyim e, restoranda falan takılsa, hani iş bölümü olsa e, o zaman her şey okey olacak. Ama benim dün isyan etme sebebim de oydu zaten. İş bölümü yok, bir, bir oraya gidiyorsun, bir buraya gidiyorsun, bir şuraya gidiyorsun. İşten kaçtığımızdan değil, fakat bir iş bitmeden diğer işe başlıyoruz. O problemdi. Fakat o sistemi de oturtursak, Yanık dün zaten konuşmuş, o sistemi de oturtursak e, sanırım e, <laughs> buradan gitmekten vazgeçeceğim. Ve e, güzel bir şekilde e, burada kendimizi bir yaşam kurabiliriz. Bazı planlarımız var. E, onlar için araştırmalar yapıyoruz hatta şimdiden. E, dediğim gibi Ee, bakalım burada başımıza daha neler gelecek. Ee, bugün öğleden sonra göle gitmeyi planlıyoruz. Bir motora binip üç kişi e, gideceğiz. Daha sonrasında da kendimize boşluk yaratabildiğimiz vakitlerde ormana gidip ormanda e, bambu falan toplayıp burada kendimize bambudan e, böyle çeşit çeşit aksesuarlar olur, yatak olur, ne bileyim e, bir hamak e, bölümü olur. Çünkü burada bambu gırla, yani ormanın içerisine girip toplayacağız. Pick-up'ımız var. E, pick-up nerede? Pick-up'ımız var. O pick-up'ı alıp eğer patronumuz izin verirse o pick-up'ı alıp ormandan böyle bol bol bambu toplayıp ve böyle kendimize e, boş kaldığımız vakitlerde el işi yapabileceğimiz ve hem yapıp hem öğrenebileceğimiz. Çünkü dediğim gibi daha önceden ben bu tarz işler yapmadım. Ee, hiç elime böyle alet edevat falan almadım hayatımda. İlk defa mangal yaktım burada. yirmi dokuz yaşındayım, hayatımda ilk defa mangal yaktım. Şimdi burada biz Türk'üz diye de devamlı mangalı bize verip mangal yaptırıyorlar ve her gün mangal yaptırıyorlar. Ee, o yüzden Workaway'de biz hem öğreniyoruz, hem tecrübeleniyoruz, hem de e, çalışıyoruz. E, o yüzden ben Workaway ile alakalı detaylı bir video hazırlayacağım zaten. Şimdilik e, bu kadar. Biz biraz çalışalım. Daha sonrasında e, keyif yapma vakti. Evet, ben bittim. Gerçekten bittim. Ayağımda bayağı zorlamaya başladı. Yani olabildiğince yormaktan kaçınıyorum fakat yani iş peşimizi bırakmıyor. Biz de mecburen çalışıyoruz. Yani şu güneşin altında on dakika çalışmak bile büyük problem. Şimdi şöyle göstereceğim. Bu camı indirdik aşağıya. Abimiz geldi kesti. Can'la birlikte onlar burayı hallettiler. Buraya cam açıldı ve bu şekilde bırakıldı gitti. Daha bunları toplamamız gerekiyor. Ayrıca henüz bir odamız yok. Ayrıca biz de Yannick'le birlikte ne yaptık? Hemen onu göstereceğim. Şimdi normalde bir makinenin yapması gereken işi biz yaptık ve sabahtan beri onunla uğraşıyoruz. Gerçekten bittik. Ee, şimdi burası yeni odalar yapılıyor burada ve burası inşaat halinde. Biz e, burada fayansçı abimiz var. Ben dün ona yardıma gelmiştim buraya. Bugün tekrardan buraya geldik ve e, çimento ve çimento karmamız gerekiyor. Biz de Yannick'le birlikte çimento karmaya başladık. Bunun içerisine çimentoyu, kumu vesaire suyu koyarak, bu arada hayatımda ilk defa çimento karıyorum. Fakat nasıl karılması gerektiğini biliyorum. Sabahtan beri uğraşıyoruz ve şu kadarcık alanı yapabildik. Ee, ablamız geldi, dedi ki burası yamuk olmuş dedi ve burayı tekrardan bozmuş. Şimdi bütün gün uğraştık ve üç tane şu kovadan ağzına kadar dolu kumla çimentoyu Ve suyu karıştırarak harcı hazırlamaya çalıştık. Fakat bittik yani artık nevrimiz dönmeye başladı. Ne bir su getiren var. Ee, sabah da zaten çok sağlam bir kahvaltı yapmamıştık. Ee, yani o yüzden yani bütün gücümüz bitti. Ayağım da zorlamaya başladı çünkü ister istemez bacağımı e, güç veriyorum. O da beni yormaya başladı. Ve yani günü bu şekilde bitireceğiz büyük ihtimalle. Birazdan göle yüzmeye gideceğiz. Öncesinde belki bir şeyler atıştırırız. Ee, yani bunlarda çalışma prensibi de biraz değişik. Ablamız e, full tempo çalışıyor. Şimdi orayı dinlene dinlene çalışırsınız, yaparsınız. Gün boyu hiç sıkıntı yok. Fakat işte dinlenme diye bir kavram yok. Ee, bir işte çay molası diye bir kavram yok. Su molası diye bir kavram yok. Full tempo çalışıyoruz. O bayağı bir yordu. Yani hani hiç, en son ne zaman bu kadar terledim hatırlamıyorum. Ve o kadar yorulmanın ve işin yanı sıra güneş faktörü çok fazla yordu zaten bizi. Ve burası bu hale geldi ve buraları da ne yapacağız şu anda bilmiyoruz. Bayağı bir işimiz var burada. Yannick, yeah, are you okay?
I think uh, I'm crazy now.
Yeah.
I start to be crazy, but you know, ev- everything okay.
<laughs> Everything okay, yeah.
Everything okay. But organization, not okay.
Yeah. Not organization, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, organization, no. Ah. Bittik. Yorulduk.
Mm. Professional.
<laughs> Not professional. Yannick asla durmuyor. Şimdi buraları da bugün temizleyecekmişiz. Yani şimdi şu köşeleri iyice sıfırlayacak e, makineyle. Ben de o süreçte e, yemekleri hazırlayacağım. Karnımızı doyurduktan sonra o yerdeki e, kırıntıları, yerdekileri alacağız. Wow. Bacağını zorluyor. Yani bandajı yenilemem lazım aslında ama e, bandaj yok. Şu anda merkeze de gidemedim. E, yaranın mikrop kapmasından ve açılmasından korkuyorum. O beni endişelendiriyor. Çünkü dikiş atılması gerekiyor normalde.
Şimdi pilavımız var. Pilavımız devamlı oluyor zaten. Bir pilav makinesi var. Ee, burada devamlı pilav oluyor zaten. Her yemeğin yanında mutlaka bir pilav yiyoruz. En çok yiyeceğimiz yemeklerden bir tanesidir burada pilav. Ve e, şimdi pilavın yanına da ben e, işte basit olsun diye çok yoruldum. Çünkü normalde tavuk da yapabilirdim. E, fakat e, işte domates, soğan, e, yumurta böyle e, biraz menemen vari e, bir omlet yapacağım. E, pilavın yanına koyacağız. Üstüne de işte biraz soslar vesaire falan e, hızlı bir şekilde yiyelim. Bir karnımızı doyuralım, bir enerjimizi toplayalım. Çünkü kahvaltıda hiçbir şey yemedik. O da bizi çok yordu. Enerjimiz bitti. Biraz e, damarlarımızda kanın dolaştığını hissedelim. Ondan sonra çalışmaya devam ederiz. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk, enerjimizi topladık ve bolca dinlendik. Fakat iş hala bitmedi. Şimdi bu camı eyvallah kırdık ama bunları bir de toplamamız gerekiyor ve ayrıca camı takalım diyoruz çünkü e, içeride uyumamız gerekiyor. Bu şekilde hiçbir şekilde uyuyamayız. İçerisi çok pis. E, camı takacağız ve bunları toplamamız gerekiyor. Burada da şöyle bir problem var. Bunları ya pick-up'ın arkasına dolduracağız. Fakat o da büyük bir problem, ya da e, çöp poşetlerine koyacağız. Ama çöp poşetleri de geçen gün bira şişeleri bile kaldırmadı. Çok inceler. E, o yüzden çöp poşeti de çok mantıklı değil. Ama pick-up'ta şöyle bir sıkıntı olacak. E, geçenlerde e, çünkü yine pick-up'a bazı atıklar yükledik ve onları boşaltması zulüm gibiydi. Çünkü pick-up'ın kasası kalkmıyor ve doldurduğumuz gibi tekrardan boşaltması da var ve sonrasında temizlemesi de olacak. Pick-up da bayağı sıkıntı ama e, şu an tek seçeneğimiz e, pick-up'a yüklemek gibi geliyor. Yani şimdi pick-up'ı yanaştıracak ve kalıntıları pick-up'ın arkasına yükleyeceğiz. Come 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 come. Yes, okay.
Look first. Okay. Yeah. It's easy. You come like this. Yeah, like this. Very easy. Because we don't have. Bekle. Bekle bir dakika. Tamam, şimdi daha rahat yanaşırsın, gel.
Sonunda işleri bitirdik. Ee, yani en azından bugünlük. Ve sonrasında duşumuzu aldık. Üstümüzü değiştik. Çünkü çok fazla kirlendik ve inanılmaz enerjimiz bitti. Ee, böyle güzel bir duş alıp kendimize geldik. Enerjimizi topladık. Ee, videoyu ben şimdi burada bitiriyorum. Çünkü e, birazdan motorla gezmeye gideceğim. Birazcık ormanda gezip kafamı da dinlendirmek istiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, videolar gelmeye devam edecek. Biz şimdi hem çalışıyoruz hem de geziyoruz. Bunun adı Work and Travel. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Say hello Türkiye.
อืม ฮัลโหล
Hello. <laughs>